Efendim Rüzgar.
Güzelim neredesin? Sana danışmam gereken bir şey var.
Acil bir işim çıktı. Ne vardı?
Tamam sonra konuşuruz. Geldiğinde konuşuruz. Tamam?
Ok. Üf, yine mi takip ya? Sıktın ama artık. Ee, biraz daha hızlı gidebilir miyiz? Ben bir yere yetişeceğim de.
Ya yürüsene be kardeşim ya.
Işık yandı abi, ışık.
Sizi de yorduk buraya kadar Tuğçe Hanım.
Bu tavrınız beni çok şaşırttı açıkçası. İşinizi yaptınız, alacağınızı aldınız.
Sizin yüzünüzden ben işimden oldum Tuğçe Hanım. Bu işin başıma bu kadar dert açacağını bilseydim kabul etmezdim.
Bakın ben buraya son kez geliyorum. Eğer bir daha böyle bir şey olursa
Ne olurmuş bir daha olursa?
şantajınıza papuç bırakmam.
Onu beni kandırmadan önce düşünecektiniz hanımefendi.
Ay Burhan Bey, beni kırmadınız geldiniz. Çok sağ olun. Şimdi ben bir arkadaşım için bir doğum günü sürprizi hazırlayacağım da. O yüzden böyle o habersizken uzaktan çekilmiş bir videosuna ihtiyacım var.
Anladım. Nasıl bir video tam olarak?
Ee, şimdi şöyle anlatayım. Bu son. Bir daha da beni sakın aramayın.
Ne zaman son olacağına ben karar veririm.
Oy şeytan.
Günaydın.
Günaydın. Ali ile çok sıkı fıkısınız. Hayırdır, fotoğrafçılığa mı merak sarmış şimdi de?
Yok hayır canım, bu Bora Bey'in internete düşen videosuyla ilgili araştırma yapıyormuş.
Ha. Seninle ne ilgisi var ki?
Yok canım, benimle bir ilgisi yok. Senin gözüne takılan bir şey oldu mu diye sordu. Yani bir nevi dedektiflik gibi bir şey yapıyor.
Hmm. Takıldı mı peki bir şey gözüne?
Yok.
Hmm.
Boş ver sen Ali'yi. Telefonumu niye açmadın?
Annem gelmişti ya bana, söylemiştim sana. Onunla ilgilendim. Of!
Tuğçe. Tamam bir şey yok. Yere düştü aldık işte. Tamam. Bu kadar. Sende son zamanlarda bir gariplik var zaten.
Bende mi bir gariplik var? Yani sen hiç benim üstüme üstüme gelmiyorsun, beni soru yağmuruna tutmuyorsun hiç. Ben mi garipim yani durduk yere? Ben hiç sebepsiz yere gariplik mi yapıyorum?
Tuğçe. Ne yapıyorum ben sana? Hı?
Rüzgar, bak sonra konuşalım. Yoksa istemediğim bir şey çıkacak ağzımdan.
Tamam. Teslim oluyorum. O zaman sonra konuşuruz. Barış. Sana barış amaçlı kahve getirdim. Affedersin biraz fazla üstüne geldim gerçekten.
Aklımı okudun.
Yani birbirimizi yeni tanıyoruz sonuçta. Buna akıl okumak da dahil. Hakkında bilmediğim bir sürü şey var sonuçta.
Neymiş onlar?
Neymiş onlar? Mesela daha önce kaç tane sevgilin oldu?
Ama ısrarla istediğimi vermiyorsunuz Tuğçe Hanım. Bu akşam bekliyorum her zamanki yerde.
Ya sana ne Rüzgar? Daha önce kaç tane sevgilim olduğu bilgisini ne yapacaksın? Yani bunu niye sorguluyorsun şu anda anlamış değilim.
Ya Tuğçe'cim sadece merak ettim. Daha önce aşık oldum mu olmadım?
Oldum, oldum. Daha önce aşık oldum. Yüz kere aşık oldum. Hepsinin ismini, soy ismini, okuduğu okulları bilmek ister misin? Bir liste yapayım mı sana?
Tuğçe niye bu kadar gerginsin ki? Alt üstü bir tane soru yani. Basit bir soru. Hı?
Rüzgar, bak bu yüzük çok yeni. Yerine alışmadı hiç. Fazla zorlama istersen.
Ne olur zorlarsam?
Ne mi olur? Ah!
Aa!
Rüzgar inanmıyorum. Ne yapıyorsun? Yandım ya.
Ya çok affedersin elimden düştü. Gerçekten yandın mı hayatım? Bakayım.
Of! Ya bırak bırak ben hallederim.
Ha? Affedersin.
İstemiyorum. Yandım tabii.
Ya çok affedersin gerçekten bak.
Bırak ben hallederim.
Özür dilerim.
Nasıl buldun? Yani nereden öğrendin?
Ya bir sıkıntın olduğunu sezdim.
Beni takip ediyordun yani. Yanılmamışım.
Telefondaki mesajı görünce de Burhan'a ulaştım.
Sen benim telefonumu mu karıştırdın? Şifreyi nasıl çözdün? Ah! Rüzgar, inanmıyorum. Ne yapıyorsun? Yandım ya.
Ya çok affedersin, elimden düştü. Gerçekten yandın mı hayatım? Bakayım.
Ya bırak, bırak ben hallederim. İstemiyorum. Yandım tabii.
Ya çok affedersin gerçekten bak.
Bırak ben hallederim.
Saat yedide Beykoz sahile gel. Bunu neden yaptın?
E, bu şirkette benim de hissem var. Bora'nın yaptığı röportajlar riskli olmaya başlamıştı.
Sen de videoyu basına sızdırarak olan riski göstermeye çalıştın yani. Sen de bayağı riskli bir yol seçmişsin.
Ya ben olayların bu kadar büyüyeceğini tahmin edemedim ki.
Bu olaylar ortaya çıkarsa Bora'yla ortaklık mı ortaklık olmaz biliyorsun değil mi? Hı?
Şey, ortaya çıkacak mı?
Çıkmasın diye Burhan'a ulaştım. Susturdum.
Ha.
Gel buraya. Sen benim sevdiğim kadınsın. Benim sözlümsün. Merak etme, bu sır sonsuza kadar aramızda kalacak. Anlaştık.
Anlaştık.
Biz ne ara bu hale geldik? Geçen aya göre yüzde otuz beş, geçen yılın aynı ayına göre yüzde kırk daha az tıklanmışız.
Sevgililer, hatta nişanlar arasındaki sırlar onların bağlarını daha da kuvvetli bir hale getirir. Değil mi aşkım?
Ee, hani tabii öyle de. Yani <laughs> bunu sana daha kaç kez söyleyeceğim bilmiyorum. Burası bir iş yeri ya hani.
Ha.
Bora'nın kuralları, Bora'nın odasının tam önündeyiz ya hani.
Garip. Gerçekten. Çok garip yani. Bora'nın iş yeri kurallarına uyuyorsun fakat bu video çekme...
Yapma şunu.
Hı hı.
Yapma. Neredesin?
Ne istiyorsun?
Hemen görüşmemiz lazım.
Benim seninle görüşecek bir şeyim yok.
Daha önce verdiğimin üç katını veririm. Hala görüşmek istemiyor musun?
Ee, e, şu anda şehir dışındayım. Yarın döneceğim. E, dönünce ben seni ararım, tamam mı?
Beni çok bekletme.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Senin yüzünden adanın gerçek yüzünü ortaya çıkaramıyorum Rüzgar. Arandın. Sen kendin arandın. Alo Burhan.
Ben döndüm. Müsaitim.
Güzel. Şirketin oradaki kafeye gel hemen. Konum atıyorum.
Sultanım. Bu ne acele böyle?
Yo, acelem yok.
E tabi balık dolunayı etkisini göstermeye başlamış.
Evet evet, feci etkiliyor. Evrencim sen bir şey mi diyecektin bana?
Aa, yok böyle Satürn'den kötü enerjiler hissettim de acaba sizde mi?
Yok, bende değil. Başka yerlere bakabilirsin. Mesela git adaya bak. Kesin ondadır. Ben çıkıyorum Evrencim.
Kanka, nasıl bir şey rüzgardan kurtulmuş olmak? Yani böyle uzun süre sonra oh bir ferahlama geliyor mu?
Yani o kadar acayip ki, o kadar garip bir şey ki hakim kararı okuduğu an hayatında bir sayfanın kapanıp yeni bir sayfanın açıldığını hissettim.
Oh çok şükür. Kankam, bundan sonra her şey çok daha güzel olacak bak görürsün.
Amin, amin kankam. Ben de öyle hissediyorum. Sanki böyle üstümden tonlarca yük kalkmış gibi gerçekten.
Oh çok şükür.
Çok şükür, çok şükür.
Kızlar! Ay kızlar!
Ay, ne oluyor böyle, aklım çıktı.
Tuğçe bir işler çeviriyor.
Nereden anladın?
Ya şu ilerideki kafe var ya, galiba orada biriyle buluşacak. Böyle ateş almış tam hız gitti.
Kim bilir ne işler karıştırıyordur o yine.
Geldin mi?
Ne istiyorsun yine?
Son bir iş.
Yine bela tabii. Öncekinin üç katını teklif ettiğine göre.
Korkulacak bir şey yok. Tereyağından kıl çeker gibi olacak. Sen şimdi kulaklarını aç ve beni dinle.
Burhan? Tuğçe.
Bu kadar diyorsun yani.
Sadece bu kadar değil.
Ne o? Görmüyorum ki ya.
Anladım Tuğçe Hanım.
Anlamana sevindim.
Tuğçe'nin Burhan'la ne iş var ya? Ne olabilir ki?
Ada, iyi misin?
Bilmiyorum.
Ne oldu?
Benim çalıştığım kafenin patronunu hatırlıyor musun? Gerçi sen nereden hatırlayacaksın Burhan'ı?
Yok yok, hatırlar gibiyim.
Tuğçe'yi onunla kafede otururken gördüm.
Ne alaka?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Kesin bir işler çeviriyor. Ben öğreneceğim. Öğrenirim ben.
Evet. Demek ben seni patlatmadan sen beni patlatacaksın ha? Tuğçe Hanım. Muhteşem suç diye bir şey yoktur. Ali salağı bulamadı sadece. Evet. Ucuz atlattık. Ucuz atlattık. Hadi bakalım. Bir dakika. Bu niye böyle? Arada bir buçuk dakika yok. Ha, aradaki bir buçuk dakika nerede? Tabii ya. Tuğçe'nin videoyu yüklediği zaman aralığı silmiş. Silmiş. Bulacağım şimdi seni. Bulacağım. Geriye gidelim bakalım. Hadi yok yok yok. Ah. Seni yakaladım. Yakaladım seni. Furkan da işin içinde ha. Süper. Sen dur bakalım şimdi. Hadi bakalım.
Neredesin?
Şirketin önündeyim. İçeri girmek için senden haber bekliyorum.
Bir beş dakika sonra içeri gir. Direkt Bora'nın odasına geleceksin.
Odasının yerini nereden bileceğim peki?
Kata girince sağa dön, ilerle oradaki büyük oda. Hadi göreyim seni.
Tamam.
Boracığım, ben de seni arıyordum.
Ne oldu Tuğçe? Önemli bir durum mu var?
Ee, ya bu Bayram mıydı, Burhan mıydı? Evet evet Burhan. Bir adam seni arıyormuş, görüşmek istiyormuş seninle. Asistanlarımız da yok ya, operatörden bana düştü telefon. Buraya gelecekmiş.
Burhan. Benimle görüşecekmiş, buraya gelecekmiş öyle mi?
Evet, sesi de böyle bayağı telaşlı geliyordu telefonda ama görüşmek istemiyorsan ben Pırıl'ı...
Yok yok gelsin. Gelsin, gelsin bakalım.
Tamam. Ha bu arada e, Belma teyze beni akşam yemeğe davet etti.
Nereden icap etmiş?
Ben sevinirsin zannetmiştim ama istemiyorsan arayıp gelmeyeceğimi.
Yok yok. Giderim. Yemeğe giderim.
Tamam. Peki o zaman. Görüşürüz.
Görüşürüz Tuğçe. Annem de her şeye burnunu soksun. Bayılıyor.
Yes be! İşte bu kadar. Sonsuza kadar senden kurtuluyorum Rüzgar. Şimdi girebilirsin. Sakın ağzına yüzüne bulaştırma. <laughs> Sıra sana da gelecek office girl.
Ne diyorsun sen?
Siz diyeceksin.
Sen bir işler çeviriyorsun da ben çözeceğim. Ben çözeceğim, sen merak etme.
Eminim çözersin. Beyefendi, birine mi bakmıştınız? Siz tanışıyorsunuz galiba.
Eh.
Ben Ada'nın eski patronuyum.
Aa, öyle mi? Ben de Ada'nın yeni patronuyum. Memnun oldum Tuğçe.
Ben de Burhan. Tanıştığımıza memnun oldum Tuğçe Hanım.
Ne iş çeviriyorsunuz bilmiyorum ama numara yapmanıza gerek yok. Sizi köşedeki kafede otururken gördüm ben. Tanışıyorsunuz siz.
Bana bak.
Bu adam kim biliyor musunuz Tuğçe Hanım?
Bana bak. Senin dilin çok uzadı artık. Biraz sus istersen. Daha fazla rezil olma diye bildiklerimin hepsini söylemedim ama dilimin ucunda haberin olsun.
Bora Bey'in internette sızan videosunu kim çekti biliyor musunuz? No, bu adam çekti.
Biliyorum tatlım. Öğrendim yani. Ben de o yüzden çağırdım zaten kendisini buraya. Bora'ya videoyu çektirenin kim olduğunu açıklaması için. Sen nereden biliyorsun?
Heh, bilmez olur mu hiç? Videonun geri kalan kısmını Bora Bey'e veren kendisi.
Vay vay vay. Ada Hanım hakkında inanın her gün yeni bir bilgi öğreniyoruz bu şirkette. Sansasyonlar kraliçesi. Detayları ne kadar öğrenmek istesem de Bora'yı bekletmeyelim isterseniz gidelim.
Siz ikiniz
Ada. Kızım Burhan'ın ne işi var burada?
Selin, Selin bittim ben. Selin bu sefer bittim ben. Vallahi bittim.
Tamam tamam tamam. Kanka sakin ol. Bir dakika dur anlat bana ne oluyor?
Hazırsan başlıyoruz, tamam mı?
Hazırım.
Tuğçe'cim, biraz konuşalım mı? Ha?
Beni burada bekle, hemen geliyorum, tamam mı?
Ada. Ada bir sakin olur musun? Bir dur bir sakin sakin anlat bana ne oluyor?
Of Selin, Burhan Bora'nın odasında farkındasın değil mi? Tuğçe götürdü.
Tamam farkındayım gördüm ama bu adam niye gelmiş buraya? Bir sakince söyle.
O videoyu kesin Ada çektirdi dedirtecek. Ay kesin öyle dedirtecek. Tuğçe, Tuğçe, Tuğçe. Ben buna izin veremem. İzin veremem ben buna.
Allah senin belanı versin Rüzgar.
Bela okuma, bela okuma günah. Gerçekten günah. Bir şey diyeceğim, şunu bir izleyelim mi ya? Bu arada harika çıkmışsın. Harika çıkmışsın. Zeki kadınsın, eyvallah. Ama ben de fena değilim. Seni tehdit etmemem için videoyu benim üstüme atacaktın. Oraya da Adanın ilk aşkının ben olduğunu söyleyecektin. Güzel. Bir taşla iki kuş. Ama yemezler güzelim. Benden de adadan da uzak duracaksın.
Ay Rüzgar tamam yeter. Adamı kapıda gördüm, Bora'nın odasını sordu gösterdim diyorum sana ya.
Oo, ya ben sana zeki kadın diyorum. Sen çocukların bile yani inanmayacağı yalanlar söylüyorsun. Yapma bunu. Bana bak. Şimdi gideceksin. O adamla konuşacaksın. Ağzından rüzgarın reisi çıkarsa gözünün yaşına bakmam. Videoyu seni çektirdiğini söylerim. Öptüm.
Oh! Oh! Beni dinle. Rüzgar planı iptal, videoyu çektirenin Ada olduğunu söyleyeceksin.
E, ama...
Anladın mı? Aması maması yok. Alacağın parayı düşün.
Şş, bana bak. Sesini çıkarma, düş önüme.
Ne yapıyorsun sen ya?
Konuşma, yürü. Konuşma, düş önüme.
Ya.
Yürü. Çık git. Çık git. Bana bak. Ne dedi Tuğçe sana? Videoyu benim üstüme atmanı mı söyledi? Ne dedi?
Ne dediyse dedi. Sana ne?
Sana ne? Öyle mi? Peki. Burhan Bey, Burhan Bey. Bakıyorum sen bunları unutmuşsun he? Ha? Sen bunları unuttun mu?
Ee, ama sen bunları nereden buldun?
Ya ya. Videonun devamıyla birlikte kendim mesaj atmıştım bunları. Bir gün olur da lazım olur kullanırım diye. Bana yamuk yaparsan Burhan, bunların hepsini karına tek tek yollarım. Yollayayım mı? Yollayayım mı? Bak tek tuş. Bir dokunmama bakar. Atayım mı?
Gel.
Merhaba Bora Bey. Bora Bey, beni kabul ettiğiniz için size çok teşekkür ederim. Ee, bütün bu olanlardan sonra...
Ne istiyorsunuz?
Şey, e, ben buradan geçiyordum. Aklımda uzun zamandan beri olan bir iş vardı, onu bitireyim dedim.
Hmm, neymiş o iş?
Şey Bora Bey, inanın size karşı çok çok mahcubum. Ee, sizinle tanışmamız çok...
Sadede gelin. Burhan Bey.
Ee, e, şey Bora Bey, e, ben hep buraya gelip sizinle konuşmak, içinde bulunduğum durumu anlatmak istedim ama... E,
Bakın benim işim gücüm var gerçekten. Ne söylemek istiyorsanız söyleyin, dinliyorum.
e,
Evet.
şey Bora Bey, başım önde bunu söylüyorum size ama bana o videoyu çektiren
Kim? Kim o şerefsiz? Sana diyorum kim o şerefsiz? Söylesene kardeşim kim o şerefsiz? Söyle.
Alacağın parayı düşün.
e, Bora Bey,
Senin ne işin var burada?
Bora Bey, kafe çok yoğun, çok yoğun kafe. Ben de misafiriniz olduğunu duyunca kahve getireyim dedim.
Biz kahve istemedik Ada.
Önemli olan istemeden getirmek Bora Bey. Aa! Bunun ne işi var burada?
Ada!
Kahve vereyim o zaman, içsin. <laughs> Hah. Hah, hah, kahve iç. Hah. Hah, iç kahve. Afiyet olsun.
Çık. Dışarı çık Ada.
Ha, siz çık demeyince...
Dedim işte Ada, çıkar mısın? Çık.
Çıkarım.
Çık.
Çıkayım ben o zaman.
Hadi çık.
O zaman ben çıktım.
Burhan Bey.
Allah'ım. Allah'ım ne olur söylemesin. Ne olur böyle bir şey söylemesin. Bu kadar kötü olamaz herhalde. Söylerse böyle bir şey.
Bora?
Tuğçe.
Müsait misin? Sana yeni yazımla ilgili bir şey danışacaktım da misafirin gitti mi?
Gitti. Tuğçe. Sen o adamın kim olduğunu biliyor musun?
Kim?
Restoranda videomu çeken adam.
Ne diyorsun? Neden gelmiş peki?
Video çektirenin kim olduğunu söylemeye gelmiş.
Kimmiş?
Bilmiyorum.
Nasıl yani? Bir isim vermeden mi gitti? Neden geldi o zaman bu adam?
Vermedi çünkü o da bilmiyormuş. Çünkü o mesaj tanımadığı bir numaradan gelmiş. Parayı da kuryeyle göndermiştir.
Ne yani? Bu mu? Bu kadar mı? Yapanın yanına mı kalacak bu iş yani? Hikaye burada bitti mi?
Tabii ki yapanın yanında kalmayacak. Çünkü o mesajı gönderen numarayı aldım.
Aktif mi? Numara yani.
Değil, aktif değil. Ama bulacağım. O numaranın sahibini bulacağım.
Aman Boracığım, adam sana kim bilir kimin numarasını verdi. Bayağı düpedüz sahtekar herif.
Eğer öyle bir şey olsaydı Tuğçe, o adam buraya kadar gelmezdi. Anladın mı? En azından bu bir ipucu.
Evet. Evet öyle.
Neyse, numarayı aldım. O numarayı takip ettireceğim ve bana bunu yapan haini bulacağım. Bulacağım, sen de göreceksin Tuğçe.
Evet. Bulursun tabii.
Cezasını kendi ellerimle vereceğim.
Bulmamız lazım.
Neyse, ben muhasebeye giriyorum. Söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok canım benim, tamam.
Hoşça kal.
Gerizekalı Burhan ya.
Biz geldik.
Selin.
Bak bak bak. Selin. Geldiniz.
Kankam. Bak. Kankam benim. Hoş geldin. Çok özledim seni.
Canım hoş geldin.
çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Tebrik ederim.
Ay, teşekkür ederim. Ali. Ali hoş geldin.
Canım.
Hoş bulduk.
Ne haber?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> O kadar mutlu oldum ki.
Darısı senin başına.
Geçti benden o işler artık.
Niye geçsin canım?
Neyse siz oturun hadi ben size bir çay koyayım.
Dur dur ben yardım edeceğim.
Hayır hayır sen zahmet etme sen otur ben hemen çay koyup geliyorum.
E, iyi
hadi. Hadi.
Çay koyalım. Çay koyalım.
Hadi oturun oturun. Hadi.
Demek Rüzgar Arnavutluğa döndü ha?
Vallahi babam işleri yoluna koydu dedi. Gitti.
Hakkında hayırlısı olsun.
Şey ne yaptı ya? Bu e, Tuğçe Hanım.
Ee, Tuğçe, Tuğçe'den haberiniz yok mu sizin?
Neyden? Şimdi şöyle, Bora Burhan'ın verdiği telefon numarasının peşine düştü. Bilin bakalım hat kimin üstüne çıktı.
Kimin üstüne çıkacak? Tuğçe'nin üstüne çıktı. Onun altından bir şey çıkacağı belliydi zaten.
E, Bora videoyu çektiren Tuğçe olduğunu öğrenince de haliyle Tuğçe ortaklıktan ayrıldı. Şimdi kendine yeni bir şirket mi kurmuş ne öyle bir şey?
Aynen.